Merhabalar abla. Ben Azerbaycan'da yaşıyorum. yirmi yedi yaşındayım. Bundan on sene önce başıma gelen bir olayı sizlere anlatmak istiyorum. Biz o zamanlar Bakü'nün bir köyüne dedemleri ziyarete gitmiştik. Köy küçük bir köydü. Yazları dedemlere giderdik. Köyü çok severdim. Ama tek sorun dedemlerin tuvaleti bahçedeydi. Evle arası iki yüz metre mesafedeydi. Geceleri tuvalete gitmeye korkardım. Mecbur olduğumuz için de korka korka giderdim. Dedem çok bilgili bir adamdı. Tam bir eski toprak derler ya, işte tam da öyle. Bize hep hikayeler anlatırdı. Eskiden yaşadıklarını. Yine dedem o gece hikaye anlatmaya başladı. Bir gün köyde arkadaşlarıyla Kocatepe diye söylediği bir yer varmış. Orada hem gezmek hem de eğlenmek için gitmeye karar vermişler. O zamanlar tek eğlenceleri belki de buymuş. Neyse dedikleri saatte buluşacakları yere toplanmışlar. Hemen yola çıkmışlar. Çünkü gidecekleri yer epey köyden uzakmış. Bir saat yürüdükten sonra tepeye varmışlar. Hemen ateş yakmak için çalı çırpı toplamaya koyulmuşlar. Çünkü vahşi hayvanlardan korunmanın tek yöntemi buymuş. Ardından ateşlerini yakıp çaylarını demlemişler. Bir yandan manzarayı seyrederken bir yandan da çaylarını içiyorlarmış. Derken gecenin ilerleyen saatlerinde çıktıkları dağın az aşağısından çalgı sesleri gelmeye başlamış. Hepsi merak içindeymiş. Bu da nedir böyle diye kendi aralarında çelişkiye düşmüşler. Bir arkadaşı demiş ki, hadi gidip bakalım mı? Hepsi birlikte gitmeye karar verip yokuş aşağı indiklerinde bir grup kısa boylu bir topluluk görürler. Ellerinde aletleri, güle oynaya gezerlerken yanlarına yakın bir yerden geçip giderler. Bunu gören dedem ve arkadaşları hemen köyün yolunu tutarlar. O kadar korkarlar ki bir daha o tepeye çıkamazlar. Ben de dedeme o gördükleriniz neydi dedim. O da cinlerdi dedi. Nasıl yani dedim. Onları sen boş ver. Saat geç oldu, hadi yat dinlen deyip odasına çekildi.
Ben de yatağıma yatıp hemen uyumaya karar verdim ama aklım hep onlardaydı. Az daha düşündükten sonra uykuya daldım. Ama garip bir sesle uykumdan uyanmıştım. Bahçeden geliyordu ama camdan da bakmaya cesaret edemedim. Sanırım dedemin anlattıkları kalmıştı hafızamda. Neyse, yine sabah olmuştu. Herkes erkenden kalkmıştı. Ninem gelip beni de kaldırmıştı. Hep birlikte kahvaltımızı yapıp günlük işlerimizi yapmaya koyulduk. Bahçeydi, oydu buydu akşam olmuştu. Neyse biraz sohbet ettikten sonra yatma zamanımız gelmişti. Ben de çok yorulmuştum. Yatağıma yatar yatmaz uyuyakalmıştım. Derken gece tuvalete gitme ihtiyacımdan dolayı uykumdan uyanmıştım. Ama hiç o bahçeye, karanlığa gitmek istemiyordum. Ama mecburen gitmek zorundaydım. Hemen el fenerini de alıp gitmeye başladım. Tuvalet karşımdaydı. Ama gel gelelim sanki bir kilometre uzağımda gibiydi. Tuvalete girip çıkmam bir olmuştu. Kapıyı açıp çıktığımda acayip insan sesleri duymuştum. Bizim arka taraftaki yan bahçeden geliyordu. Gecenin bu saatinde bu da nedir böyle deyip sesin olduğu yöne doğru yürümeye başladım. Avluya doğru gelmiştim. Karşıya doğru baktığımda kocaman bir ateş yanıyordu. Az daha yaklaştım. Oradan ne olup bittiğini anlamaya çalıştım. Köyde evler birbirine uzaktı. Yan tarafımızda kocaman bir bahçe vardı. Onun tam uç kısmında kocaman bir ateş yanıyordu. Uzaktan insanlar bağıra çağıra eğleniyorlardı. Ben de nedir bu böyle diye avludan atlayıp yakınlarına doğru gitmeye karar verdim. Yanlarına az daha yaklaştığımda küçük küçük irili ufaklı insanlar taşların üzerine oturmuş ateşin başında dans ediyorlardı. Benim geldiğimi görünce hepsi kafasını bana doğru çevirdi. Sonra biri gelip hadi sen de gel, biz de eğlen dedi. Ben de bir taşın üzerine oturdum. Olan biteni anlamaya çalışıyordum ama hepsinin gözü bendeydi. Aralarında güzel güzel kızlar ve küçük küçük uşaklar oynuyorlardı. Saat de epey geçti. Saate baktığımda saat üç otuz gibiydi. Bu uşaklar bu saatte burada ne arıyordu? Neyse, birisi gelip bana hadi sen de gel, oyna bizle dedi. Her ne kadar ben de reddetsem de ısrarlara dayanamayıp kabul etmiştim. Ayağa kalktım. Kendimce onlara ayak uydurmaya çalışıyordum. Derken birden ayağım taşa takıldı. Ben de yere düştüm. Yere düştüğüm esnada Allah diye bir ses çıktı ağzımdan. Birdenbire ses kesildi. Hepsi gözlerini belirtmiş bana bakıyordu.
Yerden kalkarken gözüm ayaklarına ilişti. Ayakları hepsinin tersti. O küçük uşakların bile. Ne oluyor lan burada dedim. Gözlerimi açıp kapıyordum. Ben rüyada mıyım acaba dedim. Gözlerimi tekrar açtığımda bu defa hepsi çok korkunç bir hal almışlardı. Hemen koşmaya başladım. Yukarıya bizim bahçeye doğru. Ama arkamdan seslerini duyuyordum. Dönüp bakamıyordum korkumdan. Tam bahçeye yaklaşmıştım ki birden sesler arkamdan kesildi ve koşarken bir dal parçasına takılıp yere düştüm. Ve gerisini hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde sabah ezanı oluyordu. Avlunun dibinde boylu boyunca yatıyordum. Arkamı dönüp baktığımda kimseler yoktu. Ateş sönmüş, ortalıkta hiçbir şey yoktu. Hemen kendimi toparlayıp avludan bahçeye geçtim. Hemen eve koşup dedemle nineme olan biteni anlattım. Dedemle ninem beni öylece dinliyorlardı. Dedem derin bir soluk alıp, demek cinleri gördün ve onların düğünlerine katıldın. Ama verilmiş sadakan varmış. O anda Allah demeseydin belki de Allah kerim ne halde olacağım belli değildi dedi. Seni ezan olunca bırakıp kaçmışlar. Yoksa seni nereye götürürlerdi? Artık nerede arardık seni bilemiyorum dedi. Dehşete kapılmıştım. Gerçekten de ben bunu yaşamıştım. Bu olaylardan sonra annem beni bir hocaya götürüp bana korunma ayetleri yazdırıp boynuma taktı. Ve hala da takarım. Çünkü onlar gerçekten de göründükleri gibi değiller. Bir daha da dedemlere kalmaya gitmedim. Dedem ve ninem vefat edince de asla yıllardır o köye adım bile atmadım. Benim yaşadıklarım çok korkunçtu. İster inanın, ister inanmayın. Sizinle paylaşmak istedim. Herkese, tüm kardeşlerime Azerbaycan'dan selamlar diler. Size de başarılar dilerim. Evet arkadaşlar, yaşanmış bir hikayemizin daha sonuna geldik. Bu tarz hikayelerin devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bir sonraki videomdan haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Farklı bir videoda tekrar görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.